Afiyet olsun efendim.
Yani bu ondan sonra da kursu artık siz vurmaya devam edersiniz diye <laughs> düşünüyorum ben.
Evet, evet.
Güzel bir fikir. Gerçekten üretici. Ben eminim ki bu tutacaktır. Ee, inşallah bu yazın başlar mıyız bu lor vurmaya?
İnşallah yazın vurursak e, sonbahara doğru
Aslında öyleyiz ki şimdi gurbetçi hemşerilerim e, ben şeye evlerine dönmeden almalılar bunu.
şeyler e, kerti yani lorlarını alıp memleket kendi yerlerine gitmelerler.
Alabilmeliler ona göre alıp gitmeliler, gitmeliler. Yani biraz erken şöyle bir Ramazan bayramından itibaren sen bu lor işine başla.
Evet. Başlamamız lazım, evet, evet.
Başlama. Ha bu sene biraz hazır lorlardan e, pratikleştirebilirsin işi. Ama bu sene bir başla buna. Bakalım hele tutulacak mı?
Bir Bismillah diyelim bakalım ne olur.
He, e, benim de hemşerilerim dışarıda e, ya bu da bizim Bayburt'un loru diye de hediye etmeyi de yani yani tabii.
Tabii hediye de götürebilirsiniz. Bir kilo, iki kilo lor eşinize, dostunuza hediye olarak götürebilirsiniz.
Evet. Götür.
Kendiniz yiyebilirsiniz.
Evet.
Ee,
Sonra kurs kursu şey yapıp e, köylerinizde gelip kendiniz basabilirsiniz. Onu da yapabilirsiniz. Önemli olan bu kültürü götürmemiz. Peki, onu da oradan tanıttıktan sonra şimdi ustam abu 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 da senden isteyeyim ben.
evet.
Heh. Onu da sen tanıt bize.
Efendim bu yayık e, eski eski bu süs amaçlı.
Bu süs amaçlı. Süs amaçlı.
Evet, süs amaçlı.
Evet.
Bu tabii daha büyük oluyor bunun gerçek boyutu. Daha büyük oluyor. Bunun içine e, burada kapağı var, açılıyor.
Evet.
Buradan içine e,
Yoğurt. <laughs> Yoğurt.
yoğurt yoğurt oluyor. Yoğurdu koyuyorlar.
Evet.
E, kapatılıyor tabii.
Ama ustam bu orijinal yayık.
Bu yayık, evet, orijinal bu, orijinal.
Bu yani bu yayar.
Bu da iş görür.
İş görür.
Ya aslında bunu da böyle bir asıyorsun, asıyorsun.
Şuradan askılarından as. Salla.
Ondan sonra salladıkça bu yoğurdun yağı e, birikir ve alır afiyetle yayık loru, en kaliteli yağ.
Evet. E, ustam he. Bunun şeyleri gördükten sonra bu buna da aynı şu e, kelepçelerden vur.
Bu kelepçeler e, biraz daha maliyeti artırdığı için ucuza mal gitmesi için he, bu balyalardan vurduk.
Ha biraz ucuz olsun. Bu şekilde. He.
Evet.
Ama e, o çok güzel göster.
Bunun görüntüsü daha güzel.
Kursun kursun görüntüsü o olur.
Evet, görüntü.
Ha öyle olursa bu da çok güzel olur.
Görüntüsü daha güzel, evet. Yani, yani inşallah, inşallah ileride onu da yapacağız.
Gerçek kurs olur. Bunu da hatırlatın ben. Ya şimdi bir sefere mahsus e, kursu alıp ondan sonra bol bol lor basacak. Yani e, bu böyle olmalı Mustafa Usta.
Evet. Evet, evet.
Orijinal kurs olmalı.
Orijinal, orijinal, evet.
He, şimdi evet ustam onu da koyduk yerimize. Şimdi şurada benim e, çok hoşuma giden bir şey var. Yapmışsın. Şunu da bir alım. Bu tabii minyatür falan değil. Bu tamamen kullanım amaçlı.
Mutfakta kullanılan doğrama tahtamız.
Heh.
Efendim, e, gürgen ağaçtan yapılmıştır. Bütündür. Herhangi bir yapıştırma, ekmek yoktur. Ee, sert bir ağaçtır. Bıçak darbelerine kıymık olmaz, iz yapmaz.
Evet.
Ee, suda açılma, dağılma gibi bir şey yapmaz. Ömürlük bir doğrama tahtası bu.
E bunu, bunu yağlama, şu bu bakımını ne yaptın?
Bunun e, güzel bir zımpara geçtikten sonra bunun üstüne bunu e, bal mumuyla üstüne bir cila vurdum ben.
Hı.
Üstüne bal mumuyla cila vurduk. Hem görüntüsü daha güzel oluyor hem de ağacı biraz daha e, koruyor.
Evet. Evet.
Muhafaza ediyor. Mutfaklarımızda kullanabiliriz bunu.
Çok güzel. Peki yerine atabilirim onu ben. Şimdi sevgili izleyenlerim gerçekten e, bol bir çeşit var. Şimdi şurada e, ben bir şey daha göstereceğim size. Şimdi şu e, şu alet, şu aparat. Mustafa Usta bu nedir?
Bu
Şöyle yakından bir kamerada bir göstereyim ben. Ha, şöyle bir hemşehrilerim görsün ha.
efendim bu kete ağacı diyorlar. Kete merdanesi, kete ağacı. Ee, bu son yıllarda gelişti. Son yıllarda çıktı. Bundan ne oluyor? Bundan e, ketenin üstüne desen veriliyor. Bu desen ne işe yarıyor? Bu desen ketenin daha güzel kızarması, daha güzel görüntü vermesi için bunlarla e, hanım bacılarımız ketelerin üstüne desen veriyorlar.
Hı. Evet.
Son yılların, son üç dört senedir çıktı bu. E, kullanılıyor.
Kullanılıyor, evet.
Çok talebi var. Bayağı bir satılan bir ürün bu.
Doğru.
Dışarıdan gelen gurbetçilerimiz bunlardan alıyorlar.
Kullanıyorlar.
Talep görüyor yani.
Peki ustam onları da böyle bir koy bir köşeye. Şimdi burada benim orada hoşuma gidenlerden ustam al onu bakalım. Senin e, o da güzel. Hediyelik eşya. Henüz bu verniklenmemiş.
Bu verniklenmedi. Daha verniklenecek.
Şöyle yakından ben bir e, hemşehrilerime bir göstereyim şöyle. Yakın bir görsünler. Bakayım ha. E, Bayburt hatırası diye.
Bu da ufak bir sini. Bu genellikle nerede kullanılıyor? Bu kız çocuklarının, küçük kız çocukları. Bunun oklevisi de var. Bunun üstünde annesi mesela hamur açıyor, baklava açıyor, börek açıyor. Kız çocuğu ne yapıyor? Hevesleniyor. Bunu da o küçük kız çocuğuna veriyor. Bunun üstünde hamurla kendini eğitiyor. Bir şeyler öğreniyor, bir şeyler yapıyor. Bu da o amaçlı yapıldı. Ee, Eğitici bir ürün efendim.
Evet. Şu da olabilir.
Ee, üstüne
Şimdi Mustafa, Mustafa Ustam eğitici, evet. Şimdi e, illere geldiğinde insanlar şunu söylüyorlar. Ya hediyelik eşya Bayburt'ta yöresel hediyelik eşya satan yer var mı? Dedikleri zaman benim dilim, nutkum tutulmamalı.
evet, evet.
Ya falancı yerde efendim Mustafa Ozulu var. Şimdi e, Bayburt hatırası şeklinde burada çok güzel. Burada saat kule işlenmiş. Daha değişik e, şey Bayburt'a özgü şeyler de yapılabilir. Bir kale olabilir.
Kale olabilir. Bayburt Kalesi olabilir. Buraya işlenebilir.
Evet. Gibi.
Şöyle e, sade yazılı olanlar var mesela.
Evet.
Bayburt hatırası şöyle e, bu şekilde olabilir.
Evet. Güzel, o da güzel. Tabii.
Bayburt hatırası dışarıdan gelen gurbetçilerimiz için Bayburt'tan götürebilecekleri Bayburt hatıraları, hediyeler efendim.
Evet. Hı. Hatıraları. E, bu, bunu da ben buradan göstereyim hemen. Sevgili izleyenlerim, bu bak abu, abu var ya, abu salonlara asılabilir. E, şuradan, şuradan tutturup üstüne güzel eski gaz lambasını, şu fernoslu gaz lambasını astın mı bunu? E, ya ara sıra da yakarsın. Ha şundan, şu an o gaz lambasının e, o içindeki fernosun ışıltısını veren elektrikli şeyler de çıktılar.
O gaz lambaları şimdi elektriğe çeviriyorlar. Elektrikli lambası koyup bunu gece lambası olarak e, kullanabilirsiniz.
Evet. Ha, buraya da bir Bayburt hatırası yazılabilir Mustafa Usta.
Rafın olabilir, o da olabilir.
Evet, o da olabilir. Yapabiliriz onu da.
E, gaz lambası da olur. Buna mum, mumluk da olabilir. Mum da koyabilirsiniz.
Mumluk da olabilir. Evet.
E, küçük çiçek saksıları koyabilirsiniz.
Ha, şu, şu vardı senin
Efendim. Bir de böyle e, küçük minik minyatür e, Bayburt sinileri var. Oklevisi üstünde. Bu dolaba yapışmalı efendim. Dolaba yapışıyor.
buzdolaplarına.
Buzdolabına magnet şeklinde e, yapıştırıp e, dolaba asılabilir.
Evet. Evet. Tam bir. Burada, burada ben bakıyorum.
Bir de onun ayaklısı var.
Ayaklısı var.
Bu da ayaklı şekilde e, vitrinin, masaların, sehpaların üstüne böyle ayaklısı var.
Evet.
Bu da değişik bir modeli.
Peki ustam, daha nelerimiz var? Daha nelerimiz var?
Başka efendim e,
Bir bak bakalım.
çocuk oyuncaklarımız var.
He, şöyle çevirelim kameramızı.
Çocuklar için şöyle çocuklarımız için, erkek çocuklarımız için e, spor amaçlı ok, yay var.
Evet. Avu, avu, avuna bir baksana avu. Heh, onu bir getirsene usta.
Bu da e, Yağ kursu.
Yağ kursu.
Bu da yağ kursu. Kapağı var üstünde. Buna eskiden yağ doldurulurdu. Lazım oldukça bundan bundan alınır yağlar efendim.
Biraz yukarı kaldırabilir ustam ha.
Afiyetle yenilir.
Şimdi bu hem süs hem, hem de kullanılabilir bu.
Süs hem de kullanılabilir. Bunda yağ biraz daha uzun ömürlü, daha uzun ömürlü, bozulmadan şey şekilde muhafaza edilebilir.
Evet, bozulmadan. Mustafa Usta bu buzdolaplarına bu yağ bununla konulabilir.
Böyle de konulabilir.
Konulabilir.
Bir de bunun biraz daha e, bunu diğer bir kullanım yeri de bunda yoğurt mayalanıyor efendim.
Heh. Heh.
Bunda mayalanan yoğurdun tadını, katılığını hiçbir yoğurtta, tencerede bunun mayalanan yoğurdu bunda e, yaptığın ma yo şeyi bulamazsın.
Bulamazsın. O, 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 o özelliği alamazsın.
Bir de o özellik. Bu ne oluyor?
Evet.
Biraz daha katı. Katı oluyor.
Evet.
Peynir şeklinde yoğurt mayalanır bunda.
Yani her eve aslında birer tane alınabilir.
Evet, alınıp da kullanılabilir.
Kaç kiloluk süt, kaç kilo sütü süt götürür.
beş kilo sütü bu e, mayalayabilirsiniz. Güzel, e, lezzetli bir yoğurt elde edilebilir.
Ya hiçbir şeyin fiyatını sormadım Mustafa Usta. Bunun fiyatını soracağım.
Bunun fiyatı e, yüz yetmiş lira efendim.
Heh, yüz yetmiş lira. Çok güzel ha bu. Ha bu çok güzel.
Yoğurt mayalamak için birebir.
Evet. Bu çok çok hoşuma gitti o benim. Şimdi orada Mustafa Usta, orada beşikler var. Hele onları getir bak kız çocuklarına.
Kız çocuklarımıza şöyle küçük minyatür
Minyatür. Biraz daha büyüğü.
bir kademe daha büyüğü var. Böyle e, beşiklerimiz var.
He. E, çocuklar oynarlar.
Oynamaları için. Efendime söyleyeyim. Bir de <clears throat>
Elma attım, yuvarlandı, gitti, beşiğe dayandı. Şimdi şurada Kaan arabalarımız var.
bir de süs eşyalarımız var.
He, getir bari.
Eskinin
Salonlara güzel olur şunlar.
eskinin kani arabaları.
Evet.